Ne oldu?
Oldu mu en iyisi olsun. Böyle bir laf var. Duydun mu daha önce?
Duydum.
Ben o lafa gıcık oluyorum. Oldu mu en iyisi olsun. O laf. Tilt ediyor beni. Beni hasta ediyor. Sinirlerimi yerinde oynatıyor. Şimdi biz bir ev tuttuk ya. Bomboş. İçini dayayıp döşeyeceğiz ya. Hanımefendiye hiçbir şey beğendiremiyoruz. Oldu mu en iyisi olsun. Hayatım oldu mu en iyisi olsun. Tutturmuş duvar kağıdı diye. Ya ben o duvarı boyarım. Duvar dediğim boyalı olur. Beraber gideriz. Seçer bir renk, boyarız. Duvar kağıdı ne ya? Ha? Ne gerek var?
Evlendikten sonra mı biraz uzatmaya başladın? Yani genel olarak sorunu anlatırken hani dolandırmandan bahsediyorum. Yani direkt...
Benim konuşmamdan mı bahsediyorsun?
Evet, evet, evet. Yani özellikle düğünden sonra biraz. Sadece sordum yani sesli düşündüm.
Ha. Mesela ben evlendikten sonra çenem mi düştü ona, onu mu demeye çalışıyorsun?
Yo, ısı yükseldi bak. Bak dumanlar çıkıyor bak.
Dumanlar çıkıyor.
Dumanlar çıkıyor.
Dumanlar çıkıyor.
Tamam. Çay?
Çay.
Harareti keser.
İyi olur.
Geliyor.
Duvar kağıdı.
Oo. Sefan olsun.
Ay Rukiye anne, duvar kağıtlarını da beğendik. Tam içime sindiği gibi oldu.
Ha, ne güzel. <laughs> İşte böyle. Bunlar yaramazlar. Ne evi sordular işte ne duvar kağıtlarını danışıyorlar falan böyle güzel kendi kendine. Şimdiki gençler böyle ay canım benim.
Ama bak Güldencim, öyle ukala olmayacaksın. Burnu havada da olmayacaksın. Büyüklerini sayacaksın anne. Yani diyor millet, hep konu komşu böyle konuşuyor. Diyeyim ben sana yani.
Şimdi Güldencim şaka bir yana da yani o duvar kağıtları acık pahalı değil mi yani o gerek var mı bilmiyorum işte kiralık ev olduğu için. Acaba diyorum hani böyle satın alınca mı bizim gibi böyle bir e, şey yapsak, duvar kağıdı yapsak, yapsanız diyorum hani yani sen bilirsin gene de.
Kız Rukiye abla öyle deme. Yani sen kendi evinde ne kadar zor yaptırdın hatırlasana. Fehmi abiyle kavga ettin, ağlıya ağlıya bana gelirdin.
Ay evet hakikaten ha. Ay kıyamam. Ahmet'im bana bakıp bakıp böyle içlenmişti de gidip böyle maaşını yatırıp kendi maaşıyla yaptırdıydı bunları.
Hmm.
Evet.
Duvar kağıtlarını, bu evin duvar kağıtlarını Ahmet mi yaptırdı?
Hı?
Şahin!
Allah!
Şahin!
Vallahi evleniyorum Allah!
Ay ne oluyor ya? Şahin in koltuk tepelerinden!
Evleniyorum Allah, evleniyorum diyorum ya, evleniyorum ya.
Tamam dur tamam tamam. Tamam nasıl? Ay Allah'ım ya Rabbim ne oldu oğlum?
Evleniyorum ya, evleniyorum.
Ne oldu?
Vallahi evleniyorum. Kızı verdi. Babam istedi. Elvan'ı Erol Taş baba. Sabri istedi Elvan'ı. Verdi. Evleniyorum ya, evleniyorum. <laughs> Vallahi evleniyorum. Vallahi evleniyorum.
Şahin! İn oradan! Şahin!
Evleniyorum.
Ay Allah!
Babam verdi.